Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yeni Ekonomi Patronu kanalındasınız. Bugün size Big Chefs halka arzını detaylı olarak anlatacağız. Öncelikle yasal uyarımızı gösterelim. Biliyorsunuz burada anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Fikirlerimizi sunuyoruz. Şimdi biliyorsunuz ki Big Chefs halka arz ediliyor. Big Chefs ile alakalı şirketin ne yaptığını, Big Chefs ile alakalı kendi kişisel hikayemi falan hepsini anlatmıştım. Burada da her zamanki gibi klasik bir şekilde sunumumuzu yapacağız arkadaşlar. Aslında şirketle ilgili çok fazla söyleyecek bir şey yok. Bir restoran zinciri firması Big Chefs. Türkiye'de bilinen bir firma. Öyle olağanüstü hikayesi ya da olağanüstü beğeni katacak bir şey de yok kendi açımdan. Ama tabii ki her zamanki gibi bütün halka arzları anlatıyoruz. Tarafsız bir şekilde. Dağıtım şekli arkadaşlar sabit fiyat, bireysele eşit dağıtım denmiş. Bireysele eşit dağıtım. Şimdi biliyorsunuz ki bireysele eşit dağıtım olduğu zaman genelde halka arz kısmından katılmamız gerekiyor. Tam eşit dağıtım olduğunda hisse alır gibi alacağız. Muhtemelen bu halka arzda da bireysele eşit dağıtım olduğu için halka arz kısmından gireceksiniz. Bunu unutmayın. Muhtemelen öyle olacaktır. Çünkü genelde bireysele eşit dağıtım olan hisselerde halka arz kısmından giriyoruz. Bu bir bankayı kullanıyor olabilirsiniz. Bir aracı kurumu kullanıyor olabilirsiniz. Aynı anda bunların siteleri ve uygulamaları farklı olabilir. Çünkü gerçekten hayret ediyorum. Yani aracı kurumlar dünya kadar para kazanmasına rağmen bir halka arz menüsünü bile bir şeye koyamıyorlar. Uygulamana koyamıyorlar. Gerçekten bu çok enteresan. Yani artık bu sistemi değiştirmeleri gerekiyor bence ama çoğu yapamıyor. Talep tarihi 3, 4, 5 Mayıs 2023 arkadaşlar. 3, 4, 5 Mayıs yani haftaya talep toplama başlıyor 3 gün boyunca. Ödeme şekli nakit veya teminat arkadaşlar. Teminat yani işte para fonu, BIST 30, dolar, molar. Ama bunun için teminata gerek var mı? Yok. Çünkü o kadar komik bir para yetecek ki. O kadar komik bir lot düşecek ki. Bundan dolayı teminat gerektiren bir iş değil. Çünkü oransallar kalktı zaten. Oransallar kalktığı için teminat yönteminin bir önemi kalmadı benim için. Neden öyle? Bakın burada anlattığım çok özel bilgiler. Yani hiçbir halka arz kanalında duymayacağız bilgiler. Bunları biz artık işin içinden geldiğimiz için, işin kurdu olduğumuz için söylüyoruz. Yani şöyle oransal bir halka arza katılıyorduk. İşte oraya diyelim 500 bin lira 1 milyon bağlıyorduk. Eğer elimizde BIST 30 varsa, dolar varsa, euro varsa, ne bileyim para fonu varsa, yani teminata kabul edilen kıymetler varsa onu bozmadan halka arzımıza katılıp oradan para kazanabiliyorduk. İşte artık bize 5 bin, 10 bin, 12 bin liralık ne kadar verdiyse. Ama şimdi zaten halka arzlara giriyoruz. 300 lira, 500 lira, 1000 lira, 2000 lira zor alıyoruz. O yüzden teminatlık bir şey kalmadı. Halka arz fiyatı 22,5 TL. Dağıtılacak miktar 37 milyon lot. Tabii 37 milyon lot 22,5 TL 832 milyon bir olduğu için ve herkese de çok az düştüğü için 15-20 lot düştüğü için birkaç tavan gitse de öyle devasa kazançlar elde edilemiyor bu tip arzlarda. Ama arz fiyatı yüksekse, lot azsa biraz daha kazanç daha iyi oluyor. Ya bu bakımdan aslında ben son arzlarda biraz fiyatın yüksek olmasına olumlu bakar oldum ama kazanacağımız para için. Kazanacağımız parayla orantılı olarak, yoksa şirketin fiyatı ucuz olduğundan değil, yanlış anlamayın.
Dağıtılacak miktar 37 milyon lot. Fiyat istikrarı diyor ki ben 10 gün boyunca alım emri gireceğim. Fiyatı desteklemek için halka arz fiyatından 10 gün boyunca alım emri gireceğim. Arz büyüklüğü 832 milyon. Orta büyüklükte bir arz. Katılıma uygunluğu maalesef katılıma uygun değil. Aslında bir önceki videomuzda anlatmıştık. Hem içki satan bir şirket, yani kendi restoranlarında alkol satışta olan bir şirket. Hem de Buselik adlı bir meyhane zinciri var ki meyhane zinciri diyorum. Doğrudan buradan gelirleri var. Haliyle maalesef katılıma uygun değil, olamaz da. Yani içki satan bir şirketin katılıma uygun olması zaten pek mümkün değil. Tahsisat oranları yurt içi bireysel %80 eşit dağıtım 29 milyon 600 bin, yurt içi kurumsal da 7 milyon 400 bin lot ayırmış, %20 o da. Kaç lot düşer, ne kadar yatırım kısmına bakacak olursak 1 milyon kişi başvurursa 29 lot düşer, 600 çok komik paralar ayırmanız yeterli olacak. Yeter. 1 milyon 200 bin kişi başvurursa 24 lot düşer, 540 TL yeterli gelecektir. 1 milyon 400 bin kişi başvurursa 21 lot düşer, 472 TL. 1 milyon 600 bin kişi başvurursa 18 lot 405 TL. 1 milyon 800 bin kişi başvurursa 16 lot 360. 2 milyon kişi başvurursa 14 lot 315. 2 milyon 200 bin kişi başvurursa 292. Son zamandaki arzlara açıkçası 2 milyon civarı insan başvuruyor. Katılma uygun olmadığı için belki katılmayanlar da olacaktır. Fakat burada bence yani yine 1 milyon 400 bin aşağısında bir katılım olmayacaktır. Ne kadar para yatıralım derseniz bence 24-25 lot girmeniz yeterli, garanti olsun diye. Yani 550-600 lira, maksimum 600 lira. Yani 600 liranın fazlasını atmaya gerek yok. 600 lira buraya sallasanız yeter. Hangi banka ve kurumlar var? A1 Yatırım, Alternatif, Alnus Yatırım, Deniz Yatırım, Garanti, Yapı Kredi Yatırım, Global, Halk, ICBC, ING, Info, Meksa, Osmanlı, Oyak, Phillip Capital, Piramit Menkul, QNB Finans Bank Yatırım, Tacila Yatırım, Tera Yatırım, Bizim, Ünlü Menkul, Vakıf, Yatırım Finansman, Ziraat, Dinamik, Investas, Integral, Ata Yatırım, Ahlatçı, Ak, Burgan, Trive, Turkish, İş, Anadolu, Gedik, Tep, Şeker, Marbaş ve Acar Yatırım olmak üzere bu halka arzlardan, yani bu banka ve aracı kurumlardan katılabilirsiniz. Şimdi şirket tanıyalım dediğim zaman neden halka arz ediyor? Demiş ki gelen paranın %50'siyle yurt içi ve yurt dışı restoran büyümesinde kullanacağım diyor. Yani 100 tane restoran hedefi var şirketin. Bir önceki videomuzda anlattık. %30'unu işletme sermayesi. Çünkü şirketin gerçekten çok büyük borçları da var. Ve %20 yine borç ödemesinde kullanılacak. Hukuksal sorunlar. Ben hukuk şu raporunu okudum. Önemli büyük bir sorunu görmedim. Kredi teminat ipotek tabii ki çeşitli kredi borçları ve teminatlar mevcuttur. Bir borçlar oldu mu illaki kredi de alıyorsunuz. Nerede işlem görecek? Yıldız Pazar'da şirket 2007 yılında kurulmuş. Ben de 2012 miydi 13 miydi ne o civarda bu şirkette çalıştım. Bazıları <laughs> yazmışlar. Madem haram olduğunu biliyorsun şirkette ne işin var? Genç idik, cahil idik, yani bilmiyorduk. Cahildik, dünyanın rengine kandık. Bakmadık bunlara maalesef. Zamanında yaptık bir takım hatalar.
Şirketi tanıyalım. Şirketin alafesi ne diyelim? Şirket ne iş yapar? Şirket arkadaşlar restoran işletmesi, zaten bir restoran zinciri ve catering hizmetleri var. Şirketin avantajları nedir? Artan tüketim harcamaları, özellikle koronadan sonra gerçekten dışarıda inanılmaz bir tüketim ağı geldi. Yemek yemeyi seven bir milletiz. Yemeğe değer veren milletiz. Yemek bizim için vazgeçilmez bir ihtiyaç ve büyük bir zevk, büyük bir kültür. O yüzden buradaki harcamalar artmaya devam ediyor. İnsanlar boğazına düşkün, yeme içmeyi seviyor. Bir de enflasyon ortamındayız haliyle. Genişleyen bayi ağı ve markalar. Evet, epey bayi ağı, 100 tane bayi hedefi var biliyorsunuz. Hem franchisingle bayi dağıtıyor hem de kendi adında markaları var. Ve tabii ki markalaşma, nasıl Nusret, Gürkan Şef gibi firmalar, Köfteci Yusuf vesaire, bunlar nasıl markalaştıysa bu da artık markalaşan bir restoranlar zinciri oldu arkadaşlar. Fiyatını o yüzden kendine göre belirleyip güzel paralar kazanabiliyor bu firmalar. Şirketin dezavantajlarına artan finansman ihtiyacı, tabii ki yüksek kira giderleri, personel giderleri, sigorta vergi giderleri, böyle işletmelerin, hizmet işletmelerinin pazarlama, piyasa giderleri, pek çok giderleri olabilir. Oluyor da zaten. Aşırı borç, epey bir borcu var ve şirketi zorluyor ama bu sermaye artışından ve halka arzdan gelen parayla bunları tabii ki tolere edecektir. Ve aşırı rekabet, çünkü restoran zinciri dedim mi aklımıza onlarca farklı restoran zinciri geliyor. Yani bir sürü var, bir tane yok. Nusret, Gürkan Şef, bilmem ne, Etiler, o kadar çok şey var ki, restoran zinciri var ki, Köfteci Yusuf, kebapçılar, lokantacılar, lahmacuncular, pideciler, neler neler yani. Burada aşırı bir rekabet olduğu su götürmez. O yüzden kaliteli bir şekilde markanızın itibarını koruyarak güzel işler yapmanız lazım. Eğer bunu kaybederseniz bu şirketin imajına zarar verirsiniz ve bir süre sonra işler iyi gitmeyebilir. Çünkü perakende sektörü kesinlikle burada bizi, insanları, müşteriyi memnun etme sanatıdır. Temettü politikası karının %20'sini 5 yıl boyunca dağıtmayı planlıyor arkadaşlar. Güzel, diyor ki ben temettü olarak gelen paramı, karımın %20'sini 5 yıl boyunca dağıtacağım diyor. Bu güzel bir plan. Bilançoya bakalım. 2020'de 26 milyon, sonra 69 milyon, sonra da 128 milyon ticari borç, ilişki olan taraflardan ticari borçlar var. 18 milyon kapsamındaki diğer borçlar var. Toplam kısa vadeli yükümlülükler var. 29, bakın dönem kar vergi 18 milyon, kısa vadeli karşılar 17 milyon, toplam kısa vadeli yükümlülükler 258 milyon. 115 milyondan 258 milyon olmuş kısa vadeli borçlar. Uzun vadeli borçlarsa 130 milyon kiralama işlemleri dedim ya, kiralama işlemlerine gerçekten çok büyük giderler oluyor şirketlerde. 185 milyonda toplam uzun vadeli yükümlülükler var. Ödenmiş sermayesi 1 milyondan 1 milyon 15 milyon olmuş, sonra 21 milyon olmuş, en sonunda 100 milyon yapmışlar. Birinci çeyrek bilançosunu daha görmedik şirketin tabii ki. Net dönem karı ise zarar etmiş.
2020'de 21'de 19 milyon kar elde etmiş. Fakat 2022'de 104 milyon kar elde etmeyi başarmış. Öz kaynakları da çok ilginç. Dönem karı 104 milyon, öz kaynakları 108 milyon. Sanki öz kaynağını son çeyrekte kazanmış. Gerçekten çok enteresan. 14 milyondan 11 milyon zarardan 11 milyon öz kaynağı, bakın öz kaynağı bile zarardaymış. 11 milyon 798 milyon öz kaynağı var. Sonra elde ettiği 100 milyon net dönem karıyla öz kaynağı 108 milyon yapmış. Neden? Çünkü elde ettiği karın tamamını ödenmiş sermayesini arttırmakta kullanmış adeta maalesef. 100 milyon sermayeye getirmiş. Çok zayıf. Yani bilanço gerçekten zayıf. Toplam varlıklar 219 milyon, bakın 332 milyon sonra 552 milyon olmuş. Bunun 237 milyon dönen, 314 milyon duran varlıklar. Toplam kaynaklar 552 milyon. Yani başa baş sıfır. Neredeyse öz kaynaklar sıfır. Son dönemde elde ettiği şeylerle kurtarabilmiş yine. Bakın toplam kaynaklar 552, toplam varlıklar 552. İlginç, sıfır ya. Bildiğin sıfır yani. Kısa vadeli 258, uzun vadeli 185, öz kaynak 108 milyon. Dedim ya son çeyrek, demek ki son sene 100 milyon kar elde etmese şirketin öz kaynağı sıfırmış. Gerçekten çok ilginç. Dönem varlıklar diyor 51 milyondan 132 sonra 237'ye çıkmış. İlişki taraflarda alınan borçlar dolayısıyla %39 gerçekleşmiş. Şirketin artan gelirine bağlı varlıktaki ağırlığı %43 olmuş. Kasada 1 milyon nakit, 92 milyon bankada, 94 milyon civarında da kasada nakit var. Fiyat tespit raporuna baktığımızda firma değeri FAVÖK öz sermaye değeri %50 indirgenmiş, nakit akışı öz sermaye değeri %50 alınmış. 2.3 3.4 milyar, büyük şeflerin ortalama öz sermaye değeri 3 milyar 51 milyon olarak belirlenmiş. Ödenmiş sermayesi 100 milyon, pay başına 30 lira fiyat biçmiş. Yani iskonto oranı %26. Zaten bu da 3 tane tavanda iskontosu da gidecektir. Halka arz fiyatı da 22,5 TL diyoruz arkadaşlar. Evet, son olarak şuraya bakalım. 19'u Buselik markaları ve Çin, Big Chefs ve Num Num 3 tane marka. Türkiye'nin 19'unda 10, 51 bayi olmak üzere 92 ve yurt dışında toplam 6 ülkede 7'si 1 olmak üzere şirketin kendi işlettiği restoran olmak üzere toplam 8. Genel toplamda 100 restoranıyla burada güzel işler yapmaktadır diyor. Bir sene boyunca bedelli sermaye arttırımı yapmayacak, bedelsiz yapmayacak. İşte gördüğünüz gibi sürekli burada hep sermayeyi arttırmışlar, habire devretmişler birbirlerine, bir sürü olay olmuş. Şirketin net satışları 7 yılda %40, 9 yıllık ortalama bileşik büyüme oranıyla artış gösterip 11 katına çıkmış. 2022'de 894 milyona ulaşmış satışları arkadaşlar. 894 milyondan 100 milyon kar elde etmiş yani. %12 civarında bir net kar marjı var demek. Restoran gelirleri %84 782 milyon. Bayi gelirleri %11 104 milyon elde etmiş. Toplam 898 milyon. Bunun 716 milyon Big Chefs, 45 milyon Numum, 20 milyon Buselik meyhaneleri, toplam 782 milyon. Şube sayısı %10 2020'de 58 şirket bayi tarafından, 42 şirket tarafından, bakın sürekli büyümeye devam etmiş. Yurt içi, yurt dışı şirketlere, şirket bazında kendi işlettiği restoranları artmaya devam etmiş. Benim için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Tavanları bol olsun bu halka arzında. Bu halka arza katılmayacağımı da son olarak belirteyim. Kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.